Arkadaşlar biraz hastayım, affınıza sığınacağım ama futbolsuz yapamıyoruz. İşimiz gereği, doğamız gereği futbolla yakından ilgileniyoruz. Ve haliyle Trabzonspor'da bu takımlardan biri ve iki günde bir, üç günde bir olsa yer vermeye çalışıyorum. Benim önemsediğim takım, çünkü yakınlarım çoğu da Trabzonsporlu. Çünkü ligin seyrini, rengini, tadını değiştirecek, değiştirmesi gereken takımlardan biri. Dört büyükler arasında saydığımız Trabzonspor'un ligdeki yokluğu tadı tuzunun kaçmasına da sebebiyet veriyor. Şimdi düşünün, ligde dört büyük var ve dördü de şampiyonluğu oynuyor. O verimi ortaya koyuyor. Ligin rengi, tadı, her şeysi, kalitesi değişir arkadaşlar. Şimdi kalite düşüklüğünde olan bir ligden geç, geçiyoruz, izliyoruz ve Trabzonspor buranın neresinde? Neresinde? Bunu da sorgulamaya devam ediyoruz. üç yıldır ortalarda yok. Bir şampiyonluk geldi, kırk yıl daha mı ara verecek gibi soruların da gelmesine sebebiyet veriyor. Son karşılaşmasında ligin vasat takımlarından Karagümrük'te İstanbul'da karşı karşıya geldi. Önemli bir galibiyet elde etti ama galibiyet de kendini sordurtturdu. Trabzonspor'un eleştirilmesine sebebiyet verdi. Oysa ki son dakikaya kadar dört bir önde götürdüğü, üç puanı alacak olduğu karşılaşmada son saniyelerinde yemiş olduğu iki gol hakkındaki yorumların ters yüz olmasına sebebiyet verdi. Futbol böyle bir şey. Ya var olursunuz ya yok olursunuz. Trabzon'u gerçekten anlayabilmek zor. Şu karşılaşma dört bir sona ermiş olsaydı kalemler farklı çalışacaktı. Farklı yorumlamalar yapılacaktı. Fakat gelen o iki golden sonra Trabzonspor'un nükseden hastalığının yeniden gündeme gelmesine, hakkındaki yorumların biraz daha olumsuza doğru gitmesine sebebiyet verdi. Üç ismi yorumlayacağım. Artı bazı transfer haberlerimiz de olacak. Erken diyeceksiniz. Özellikle büyük takımsınız. Dinamik olan transfer süreci her zaman olmuştur. Üç ismi yorumlayamıyorum. Bu karşılaşma içinde bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yaz transferlerine sahiplenen Fatih Tekke'yi sorgulamaya da başladık. Ligin en kötü takımlarından Karagümrük maçında iki dakikada yenilen iki golü laubalilik olarak değerlendiriyorum. Kötü diyemiyorum ama fakat çok iyi de diyemiyorum. Sezonun en farklı galibiyetini elde edecekken yine yine Trabzonsporlu'nu göstermiş oldu. Şimdi Trabzonsporlu akrabamın ifadesi, ya bir maçı da rahat alamayacağız. Öne geçmeyelim, hemen arkaya yaslanıyoruz. İlk defa farklı galibiyeti elde edecekken yine yine goller gördük, yedik ve bu takım diyor öne geçmeye dursa illa o golleri kalesinde görecek. Olaydan devam edelim arkadaşlar. Oldukça hırslı geldi. Umarım da yeterli olur. Hırsıyla mücadele eden futbolcu, bu önemli. Futbolcuyu taşıyacak olan hırsı ve yetenekleridir. Bir eksik olduğu zaman denge sağlanamaz. Fakat ilk maçında olumlu izlenimler verdi ve bu transferin pahalı oluşundan da kendine ders almış olmalı ki Hani hakkında oynamayan futbolcuya Trabzonspor bu kadar rakamı gömdü diye eleştiriler yükseldiğinden ötürü oyuncu bakın ne güzel profesyonellik gereği üzerine alınarak elinden geleni yaptığı ilk karşılaşma oldu ki bu düzeyde hiçbir takımda oynamamış isimden bahsediyoruz. Ve ilk sezonluk sıkıntı artarak devam ediyor gibi ama kanat Trabzonspor çok ciddi. Baba sekiz ve kanatlar problemi var. Artı savunmada da aksayan noktalarını gördüm. Fakat kaleci hakkında yorum yapamıyorum. Yani iyi mi kötü mü anlayabilmiş değilim. Biraz daha göreceğim ama kaleci hakkındaki yorumlarınıza baktığımız zaman tıpkı benim gibi bir kısmı güvenilir, bir kısmı güvenilsiz olarak yorumluyor. Fakat felaket olarak gördüğüm yedi transfer sol açığı var. Asla bu takımın bırakın on birde on sekizine dahi yer almamalı. Ne ortası var, ne şutu, ne adam eksiltmesi, ne kilit pasları, hiçbir şey göremedim. Sonra oyundan alınışının ardından hayıflanarak çıktığını gördüm. Ya en azından ön taraftan çık da takımı dinlendir. Hemen kendini sağ kenarına bulunduğu noktada atarak uzun bir yürüyüşle kulübeye geldi. Oyuncu önce kendini eleştirecek. Ya ben Trabzonspor gibi takımda forma şansı buldum. Bunu değerlendirmeliyim. Az şeyler yapıyorum diye kendini sorgulamalı. Yani oyundan alınışına canı sıkılacağı yerde on bire nasıl girdiğini sorgulamalı. Bu haliyle nasıl on bir gördüğünü sorgulamalı. Şimdi bakın, elinde Skan diye bir oyuncu var. Bu futbolcu sağ, sol açık, sağ açık değil. Yani kanat oyuncusu değil. Santrafor olarak geldi Trabzonspor'da zorunluluktan kanat olarak oyuna atılıyor. Ve performansı da düşüyor. Ve buna rağmen, bakın buna rağmen almış olduğu sol açığı oyundan alıp böyle oyuncuyu kanat olarak oyuna sokuyorsa başta futbolcu kendini eleştirmeli. Yapmadığı takdirde düzelemez, daha iyiye gidemez. Yani daha iyi derken zaten iyi değil de daha daha iyi olamaz. Futbolcu bir de buradan kendine bakmalı, sorgulamalı. Şimdi marka için yeterli mi? Kadro tam anlamıyla marka için yeterli değil. Ya Trabzonspor'da iki baba transfer derseniz bana Zokov'la Onuachu'dan söz edebilirsiniz. Eğer bölgelerinizde babalar yoksa o zaman şampiyonluktan bahsedemezsiniz. Şimdi Fatih Tekke'yi anlayabilmiş değilim. Bir yorum yaptı, penaltı penaltı değildi dedi. Ve bu açıklamasına kızan Trabzonspor taraftarlar olduğu gibi yönetimde oldu. Özellikle başkan çileden çıktı. Üstelik hakem VAR'a davet edilmesine rağmen yine penaltıyı verdi. Ve vermemiş olsaydı neler olacaktı? Tırslı hakem, yani tırslı. Ve bir önceki hafta Arda kardeşlerin düdüğünü askıya aldıran Trabzonspor'dan söz ediyoruz.
Doğruluk tabii ki her zaman önemlidir ama kötü, kirli Türk futbolunda doğru şeyler aramanın mantığı nedir? Bunu da sormam lazım. Fatih Tekke ne düşünerek bu açıklamayı yaptı ve yönetimi de zor durumda bıraktı. Takımı da zor durumda bıraktı. Bana kalsa yapmaması gerekiyordu. Şimdi başkan bu anlamda oldukça öfkeli. Bu bilgi geldi ve haklı da, çünkü tek başına Futbol Federasyonu'yla M H K ile mücadele ederken diğer taraftan kendi hocanız sizi olmadık pozisyonda gereksiz açıklamasıyla zora sokuyor. Arkadaşlar Olay Bey ilk maçında olumlu izlenim verdi ama bu takım yine de üç yedi. Yani bir yerlerde eksikler var. Bunu çözebilmiş, anlayabilmiş değilim. Çok iyi oynadığı maçlarda bile gol yiyorsa gerçekten eksikler var demektir. Ama adını koyamıyorum. Koyamadığım eksiklikler. Mesela sol bekten biraz bahsedelim. Büyük takımların sol bekleri asist yapıp gol atarken Trabzon'un sol beki rakibine asist yapıyor. Aslında iyi bir oyun çıkardı çıkarmasına, lakin kanatların eksik olduğu nokta ofansa katkı sunamaması. Mesela Pina çıktı, iki asist yaptı. Fakat Trabzon'un yedek sol beki dediğimiz Arif Boşluk bunları yapamadığı gibi şimdi maç boyunca iyi de olsanız bir hatanız tüm iyiliklerinizi, güzel görüntülerinizi ortadan kaldırır. Şayet o pasla gelen golden sonra Trabzonspor sahadan galip değil de beraberlikle ayrılmış olsaydı Arif'in bileti kesilmiş olurdu. Şimdi Onuachu dedim, iyi bir takıma gelemedi. İki dönemde Trabzonspor'a iki ayrı transfer döneminde geldi. Fakat yeterli kadroya gelemedi. Fakat bu sezon Trabzonspor'un kadro zafiyeti diğer sezona göre daha da azalmış durumda. Fakat Trabzon'da iyi kadroya gelemediğinden dolayı sıkıntılar yaşıyor, yaşamıyor değil. Eminim ki Galatasaray'da olsaydı Osman diye transferi duyurmuş olurlardı. Şimdi başkan devre arası ne yapıp edip kanatlarını güçlendirmeli. İki baba transfer yapmalı. Zivkov hariç tümünü de gönderip ayak verecek isimleri almalı. Benim önerim Aral Şimşir ve Poku olurdu. Çünkü yaz boyunca yapamadığı kanat transferleri oldu. Daha net isimler vardı ama her bir transfer yediği için diyeceğim şu ki Poku ve Aral Şimşir'i indirirse gerçekten kanatlanan Trabzonspor olmuş olur. Artı sekiz numara. Ya sekiz numara illaki yaşlı olmasına gerek yok. Ruslar Ligi'ni kasıp kavuran bir futbolcudan bahsedeceğim. on maçta sekiz gol iki asistle oynuyor. Yaşı yirmi. Alexey Batrakov arkadaşlar. Lokomotiv Moskova'nın futbolcusu. Dediğim gibi yaşı yirmi ve güncel piyasa değeri de yirmi üç milyon euro. on beşlere alır otuza satar. Böyle bir futbolcu, böyle bir kalite. iki bin yirmi dokuza kadar da sözleşmesi devam ediyor. Fakat bildiğiniz sekiz on numara. Baba sekiz on numara diyeceğiniz ve genç isimden bahsediyorum. Derler ki Muçi Trabzon'da iyi işler yapıyor. Bunu diyen Trabzonlu bazı taraftarlar. İyi takipçi olduğum için hani Muçi'yi de gömmeyelim arkadaşlar. Gömmeyelim ama Trabzonspor'un on numarası değil. Beşiktaş ile aç olmayan Trabzon'a nasıl olacak?
Ben vaktiyle Shaqiri demiştim. Trabzon'da bazı kişiler de ya bu takım Shaqiri'yi nasıl alacak, Shaqiri bize gelir mi diye eleştirilerde bulunmuşlardı. Adana küçük gözle bakmak demektir. Takımı küçük görmek demektir. Vaktiyle Hamşik nasıl gelmişti diye hatırlayan olmadı. Şimdi sol ve sağ kanatta iki cengaveri olsa, onda da Shaqiri gibi ismi olsaydı sekiz de Rus oyuncu takım direkt kafayı oynardı arkadaşlar. Ve o zaman Onuachu'ya da sen bulunduğun yerden ayrılma, sadece gol at diyebilirdiniz. Evet, devre arasının ilk transferi yerli olacak ve bu transferde Serdar Bali transferi olacak çünkü çok ısrar eden ve sözünü dinleyen yönetim kurulu var. Bu isim de Taha Şahin, Rizespor komşu, Rizespor'un sağ beki genç ismi. Serdar Bali çok istiyor, çok beğeniyor. Ben de öyle. Kulübe transferleri de yapmalısınız. Trabzon'un bakış açısı çok farklı. İlk on birim olsun, kulübem olmasın. İşte böyle olmuyor. Bu kadar çok deplasmana gidiyorsunuz ve takım zaman içinde yoruluyor. Maraton uzun olunca böyle olmuyor. Kulübeniz de iyi olmalı. Taha Şahin alternatif sağ bek anlamında oldukça iyi isim olduğunu düşünüyorum. Ya sol bekte de Arif Boşluk alternatif olmamalı ve ben onu kulübe transferi olarak da görmüyorum. Yani kulübe futbolcusu olarak mutlaka bir sol bekte almalı. Vaktiyle açacağım demiştik ama dinleyenimiz olmamıştı. Biraz da Augusto diyeceğim arkadaşlar. Augusto bana kalırsa kumaşı iyi futbolcu ama hantal. Biraz hantal, daha çok koşmalı. O hantallığını atmalı. Atabildiği takdirde gerçekten Sörloth olacak. Fakat ağır adımları kalitesinin önüne geçiyor. Aslında iyi fakat dediğim gibi hantal futbolcu diyerek bu videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.